Maşallah dün akşam Kadir Gecesi güzel geçti, değil mi?
Evet.
Allah okuduğunuz Kur'anları, okuduğunuz ilahileri, yapılan duaları kabul eylesin.
Amin.
Şimdi böyle güzel ve özel gecede, bu güzel mabedin içerisinde böyle Kur'an seslerinin yükselmesi, yücelmesi hem bizi mutlu ediyor hem de buranın inşası ve ihyası için mücadele edenleri çok mutlu ediyor. Hocalarınızı mutlu ediyor. Herkes mutlu olunca ne oluyor? Yarınlar daha umutlu oluyor, değil mi? Allah umudumuzu ve ümidimizi yitirmesin. Amin. Gerçekten çok şanslısınız. Bak, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o mübarek sakalı şerifi size kadar geliyor. Niçin? Kur'an hürmetine geliyor. O okuduğunuz Kur'anlar, ezberlediğiniz Kur'anlar hürmetine geliyor. Kıldığınız namazlar hürmetine geliyor, değil mi? İnşallah Allah sizleri Kur'an ve sünnet yolundan ayırmasın. Amin. Sizleri yetiştirmeye çalışan başta hocalarımızdan, anne babalarınızdan Hak Teala razı olsun inşallah.
Amin.
Şimdi güzel bir sakalı şerif ziyareti yapalım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
اللهم صل على سيدنا. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin mübarek sakalı şerifini ziyaret ettik. Onu dünyada göremedik ama sakalı şerifini görmeyi bize nasip eyledin. Sana hamdolsun Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şerifini dünyada ziyaret ettik. Ahirette ona komşu olabilmeyi, kabri şerifini dünya hayatında ziyaret edebilmeyi, rüya aleminde de gül cemalini görebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın layık olan ümmetler eyle bizleri. Onun ahlakıyla ahlaklananlardan eyle bizleri. Mübarek Ramazan-ı Şerif'i günahsız bir şekilde tamamlayıp bayrama günahsız bir şekilde çıkanlardan eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, hasreten bizlerin okumalarına vesile olan hayır sahiplerimizin geçmişleri varsa geçmişlerine rahmet eyle. Kalanları sağlık, sıhhat, afiyet, selamet ihsan eyle ya Rabbi. Şu anda bu kursumuzun ihya ve inşası için emek sarf eden tüm kullarından razı ve de memnun ol ya Rabbi. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.